Herkes geçerse ooo, en büyük başkanımız gelmiş.
Diyorum en büyük başkan burada.
Ha, ben
Ben de aldım.
şurada. Şurası kütüphanemiz abiciğim. Yani görünüyor zaten işte derneğimizin.
Yani
Soğuk mu ne? Gözüm yaşardı bir türlü geçmiyor.
adam kalkıp konuşuyor konuşuyor. Ulan bir, bir gömlek çıkartıyorsun, altından Kemalizm çıkıyor. Kendi feshetti ve şu anda böyle bir şey artık silahlı mücadele sona geldi. Yarın bir gün değil. Ya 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 Allah aşkına. Bir de şu var, yalnız şu var.
Anlatabildim değil mi derdimi?
Bak, bak şu anda ismi o, biliyor musun? Aynı ideolojide, aynı teoride. Bu dört parçada.
Laboratuvarda iş yapıyorum değil mi? Ben alkışladım diye o reaksiyon hızlanmaz. Yuh dedim diye de o
doksan beş. Rıza hocam hoş geldin.
Evet evet.
Ali, Ali hocam sen? Rıza hocam hoş geldin Rıza hocam.
Benim
Ya orada orada bunların hepsini taktık böyle ayrıylardı birbirinden. Türbüşon aldık mı ya?
Ekonomi diyeceksin ya.
Hayır.
Sen kalkmışsın bana iki lira
Türbüşon.
Ben bu şeyleri e, şu tarafa çekeyim.
Diye oturuyorsun.
Bugün İzmir'in küçücük bir yerinde e, önemli bir ışık İzmir'e ve buradaki e, İzmir'deki Dersimlilere e, saçacak küçücük bir kütüphane açılışına hep birlikte tanıklık yapacağız. Biz dernek olarak e, elli iki üniversite öğrencimize burs veriyoruz. Sonra o klasik der, dernekçiliği aşan bir yerden e, dedik ki üniversite öğrencilerimizle bir temas sağlayalım. Bu temas nasıl olur? İşte böyle bir kütüphane açarsak e, öğrencilerimizin hem ders çalışma ortamları olur hem de öğrencilerimizin kitap alma imkanları biraz kısıtlı olursa buraya gelir, diledikleri, istedikleri kitapları alır, ister burada okurlar, isterse de o kitapları götürür yurtlarında ya da evlerinde okuyabilirler. Yusuf abi bizim abimizdi. Yusuf abi Dersim'de, Dersim doğasına ve Dersim'in işte e, barajlarla e, Dersim'in boğulmasına, Dersim dağlarının madenlere açılmasına, elliden fazla şu an maden ruhsatı var. Bununla ilgili Dersim çevresine yönelik saldırılara karşı bir e, komisyon oluşmuştu ve bu komisyonun başkanıydı. Biz de Yusuf abimizle birkaç defa burada İzmir'de toplantılar yaptık. O nedenle o, o nedenle e, Yusuf abinin ismini e, uygun gördük bu kütüphaneye. Yaşasın e, Yusuf abi de. E, arkasından e, Cemal Süreya biliyorsunuz Dersimli.
Ee, Cemal, Cemal Süreya Dersimli, Mehmet Çetin Dersimli, işte Fadıl Öztürk ve e, Emrali Yağan, e, onları da kaybettik ve onların anıları da yaşasın. Değerli dostlar, şu çok önemli. Biz biliyoruz ki e, iz bırakmak önemli. İzmir'de bu kütüphane bir ışıktır ve sizlerle birlikte sizin katkılarınızla yaşatmak hepimizin boynunun borcu olsun.
Mehmet Çetin, şair, yazar, düşünce insanı. Emirali Yağan, şair, yazar, düşünce insanı. Fadıl Öztürk, şair, yazar, düşünce insanı. Enteresandır, bu üç isim de benim hapishanelerde birlikte yattığım, devrimci sosyalist mücadelede birlikte olduğum, içeride dışarıda yıllarca direndiğim, ortaklaşa onlarla birlikte P I A yayınlarını, dergiler kurduğum, Türkiye'de ve yurt dışında ortak cümlemizi kurarak sanat cinsinden çoğalmamıza yol açacak kardeş buluşmalarıyla yakın zamana kadar onlar bize veda edene dek birlikte olduğum kardeşlerim ve yoldaşlarımdı. İyi ki böyle bir buluşma vesilesiyle Yusuf Cengiz abimizin adına açılan Dersim Derneği'nin bu kütüphanesinde diğer kardeşlerimizin kitaplarına, eserlerine de yer verildi. Eksiklikleri aşarız. Burada belki şu an sınırlı ama göndereceğimiz kitaplar bu odalara sığmaz sizlerle birlikte.
Yusuf Cengiz'le birlikte Fadıl Öztürk yoldaşımız, Cemal Süreya, Emirali Yağan ve Mehmet Çetin arkadaşları da unutmamak ve unutturmamak aslında ee, sadece aydın olmanın bir görevi değil. Zaten hakikat ve adalet arayıcısı olan aydınları unutmamak gibi bir rolümüz var. İkincisi de gerçek ve hakikatin arayıcısı olmak yine. Az önce dostumuz ölümle bitirdi. Yani insanlar, bir Musevi atasözü var. İnsanlar unutulduğu zaman ölürlermiş. Hiçbiri unutulmadı ve hiçbiri ölmedi.
Kaybolmakta olan ana dilim Kırmançki, Zazaki, Dimili ana dilimden size çok kısa bir şiir okuyacağım. Hardo devriş, ez evru meymani koy Bingolya, Gayara mira derbaz bişi dero ciran kom, kadir u kıymet çımuru, verico çıka zafi. Fezi baroca saate, gayara mira derbaz bişi, Mıxı de verdara, seri zonu mi de klama devrişan, vani biri vela şeri gele kortan, kemera piyu kalkanı şimana, tijamları sarem sera fetelina mıkat ker siya kuanı manedana kesra. Ma her milleti zê xo zanenime, bine usuna hardo asmeni de. Serbestiya reng u vengan kamiya ma de esta, kulturê ma de esta. Qey soz herkes sozê ma sera.
Pişkira keska rafiştiya verê mi de merga Xalitî mexelê malê surî. Kam çi zano çend pîyayî ta vengê bilûr eşno, şitê biza xo ra şimito. Kam çi zano? Warê derî warê beyaze de vengê berîvana yeno. Şênatîye lojine ra dû kena. Araq herm doşana dana dîrega pirkanê îsanî ra. Kefa destê mi de goşkar baba esta. Mi kelê xo ci ra birna. Nêzo çira gola serdine ma ra miradîya. Vana buko de haydi to rê oxir bo, oxir bo, oxir bo. Sağlıcakla arkadaşlar. Teşekkürler.
Herkese teşekkür ederim. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Fadıl adına, Mehmet Çetin adına, Yusuf hocamız adına, Emir Ali adına. Ee, teşekkürler size de.
E, Fadıl Öztürk, işte Emir Ali Yağan, Mehmet Çetin, e, bunlar benim e, kıymetli e, dostlarımdı. Uzun yıllar beraber omuz omuza her alanda e, yoldaşlık ettik ama e, özellikle e, Antik Yunan'dan bu e, günümüze gerçekten insanın yolculuğunu irdeleyen insanlardı. Kısa e, yine Yusuf Cengiz'i e, çok kıymetli bir e, büyüğümüzdü, benim büyüğümüz, abimiz ama onun özellikle entelektüellere ve devrimcilere olan e, dayanışma duyarlılığı e, bence örnek alınacak bir davranıştı.
Fadıl çok özel bir insandı ve bu e, hep şey denir ya, her ölen badem gözlü olur. Hayır. Fadıl hayatımda tanıdığım en özel insanlardan biriydi. Ee, çok birikimli, çok yetenekli, müthiş bir e, dünyaya bakışı vardı. Çok şey öğrendim ondan. Keşke daha erken tanısaydım.
İyi okumalar.
Teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. Sağ olun. Sağ olun.